Arkadaşlar merhaba. Bugün sayılar teorisinin altıncı videosunu çekiyorum. Bu videomuzda bölme algoritmasının ispatını yapacağız. Öncelikle bakalım bölme algoritması neymiş? Bölme algoritması A B elemanıdır tam sayılar ve A sıfırdan büyük olmak üzere. E, R gibi bir sayı alalım. Bu R sayısı sıfırdan büyük eşit ama A'dan küçük olacak. Ve B eşittir A çarpı Q artı R eşitliğini sağlayan tek bir Q ve R vardır. Bunun ispatını yapalım şimdi. Öncelikle R eşittir sıfır alırsak, tabi tanımda yerine yazarsak B eşittir A çarpı Q olur ki bu bildiğimiz kalansız bölmedir. Yani A böler B. E, peki R'yi A'dan büyük alırsak ne olur ona bakalım. R büyük eşittir A için R'yi şöyle yazabilir miyim? Şimdi R A değil de A'dan R artı bir kadar büyük olsun. Bu da tabi A'dan büyük olacağı için elimizde bir A var. Ama artı bir R artı bir ekledik. E o zaman eşitliklerini yazalım. B eşittir A çarpı Q artı R yerine şu ifade yazıyoruz. A artı R bir. Yani B eşittir A parantezini alırsak A çarpı Q artı bir artı R bir. Biraz daha düzenleyelim. B eşittir A çarpı şimdi Q artı bir Q bir gibi bir tam sayı gösterir. Artı R bir. Burada R bir eğer A'dan büyük bir sayıysa tekrar R bir eşittir A artı R iki yazıp bunu sonsuza kadar sürdürebiliriz. Eğer R bir A'dan küçük ise şu ifade kalır. Yani ne zaman ki R bir veya şuna R N diyebiliriz. R N A'dan küçük oldu. O zaman B eşittir A Q bir artı R bir'de kalır ki bu da istediğimiz sonuçtu. Arkadaşlar bu tür ispatların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.